3 dakikada mercimek çorbası nasıl yapılır? Mercimeği yıkadıktan sonra ocağa koyuyoruz. Patates, soğan, kapya biber ve havucu doğrayıp içine atıyoruz. Bir diş sarımsak ve tuz atmayı unutmuyoruz. Büyük doğramamız önemli değil. En sonunda zaten blenderdan geçireceğiz. 25 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Sebzelerimiz piştiği zaman üzerine baharatımızı ekliyoruz. Ben karabiber ve kırmızı toz biber seviyorum. Onları ekliyorum. Ve blenderdan çekiyoruz. Üzerine nane de ekleyince çorbamız sağlıklı bir şekilde hazır. Afiyet olsun.